Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Ling öğretici videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz her cuma bir öğretici videosu çekiyoruz. Siz de istediğiniz hero'ları yorumlarda belirtiyorsunuz abi. Ben de ona göre bir tanesini çekip sırayla anlatmaya çalışıyorum sizlere. Hemen başlayalım. Bu arada bu videonun sonuna böyle anlatımın sonuna bir tane video ekleyeceğim. Hemen şöyle başlayalım da bu ne oğlum, karma karışık. Neyse ben sizlere kendim anlatayım. Şöyle duvardasınız arkadaşlar. Q skill ile duvara çıkıyorsunuz. Böyle duvarların arasında gezebiliyorsunuz. Duvardayken hafif şeffaf bir hale bürünüyorsunuz. Yarı gizlilik formu diyor ona. Rakibiniz yani sizi biraz görme şansını azaltıyorsunuz. Ondan sonra rakibiniz eğer sizi böyle vurursa tam görünür hale geliyorsunuz. Rakibiniz size stun atarsa şu duvardan aşağı düşüyorsunuz. 2 saniye %30 oranında yavaşlıyorsunuz. Ondan sonra daha ne vardı? Şöyle bir bakayım. Yani kritik oranımız %17,5 artıyormuş duvarın üzerindeyken. Tamam, yavaşlar dedik. Hareket hızımız %30 artıyormuş. Başka da bir şey yok. Hemen W skill'imize gelelim. Duvardayken W atarsanız kral şu gördüğünüz alana doğru vuruyor. Ve rakibimizi yavaşlatıyor. Ne kadar ya? Onları söylemiyorum ya, rakibimizi yavaşlatıyor işte. Ondan sonra eğer ki duvardayken kritik vurursa rakibe daha fazla ekstra yavaşlatıyor. Yerdeyken de şöyle gördüğünüz alana doğru gidiyor abi. Yani rakip yokken böyle sadece gidiyor. Rakip varken şöyle vuruyor ve 60 can yeniliyor. Başka bir şey yok. Tamamen bu şekilde. Bir de okuyalım da bir şeyini atlamayalım. Hasar verir. Koşar küçük, tamam. Hasar verir. Yavaşlatır. 1,5 saniye sürüyormuş. Kritik verirse daha fazla yavaşlatıyor. Tamam. Söylemişim hepsini. Hemen ultimize gelelim. Ultimiz, onu okuyalım mı? Ling havaya doğru sıçrar. 1,5 saniye için süper kılıç becerisini kullanır. 1,5 saniye böyle havada bekliyorsunuz. Bundan bahsediyor. Ondan sonra yenilmez olur. Yani herhangi bir hasar veya stun hiçbir şey olmuyor 1,5 saniye boyunca. %10 hareket hızı kazanıyorsunuz ultiye bastığınızda. Daha sonra yene irer ve etki alanı içerisindeki düşmanlara hasar verir. Ayrıca alanın ortasındaki düşmanlara 1 saniye için havaya savurur. Yani tam şu ortadaki alana 1 saniye boyunca havaya savuruyor. Stunlıyor yani. Ve bu kılıçlar 8 saniye duruyormuş. Şu gördüğünüz kılıçlar. Ondan sonra kılıç alanının kenarlarındaki tamam 4 tane kılıç bırakır. Alan gözüne dokunmak kılıç perisinin yani şu W skillimizin bekleme süresini sıfırlar ve enerjimizi yeniler diyor. Şu alttaki gri şeyi. Kral attın. 1,5 saniye havadasın. Tam ortadaki rakiplerimize stun attın. Şunlara geldiğinde bak. Şunu bir kapatalım.
Tamam, kapatalım şimdi. Ultiyi attın ya kral. Rakiplerimizi zıplattın, yavaşlattın işte. Şu W skill'imizi bu kılıçlara attığında gördüğünüz gibi yenileniyor. Ve bize 25 enerjimizi yeniliyor. Bu şekilde. Yani bunu TF'de nasıl yapıyorsunuz? Şöyle geldin ya kral. Şöyle seri seri yapıyorsun bunu. Tabii şu an mavi olmadığı için enerjiyi yenilemedi. Mavi olunca daha fazla yeniliyor. Bu şekilde ultimizde. Hemen pasifimize bakalım. Ne diyor pasifimiz? Ling'in süper denge becerisi duvardan duvara sıçramasına ve düşmanları öldürmesine yardımcı olur. Ling duvar üzerinde dururken saniye başına daha fazla enerji yeniler. Düşmanlara her hasar verdiğinde, yani düz vuruş veya W ile vurduğunda, bak vurdunca ekstra enerji yeniliyormuş. Tamam. Ling'in denge becerisi ona %15 denge becerisi. Tamam. Duvardayken söylemiştik onu zaten. Kritik hasarımız artıyor demiştik. Fakat aynı zamanda kritik hasarını %140 oranında azaltır. Bu ne demek bilmiyorum. Hasarımız azalıyormuş ama artıyor da dedi. Bilemedim. Bu şekilde arkadaşlar Ling'in skill'leri. Duvara çıkıyorsun. Duvardayken şunu bir kapatalım. Açalım. İnelim aşağı. Duvara çıkıyorsunuz şöyle Q skill ile duvarların arasında geziyorsunuz. Duvardayken şu şekilde rakibe atlıyorsunuz. Yerdeyken bu şekilde W ile vuruyorsunuz. Ultimiz de şöyle gördüğünüz gibi zıplıyor. Bu kılıçları tek tek böyle seri seri giderek rakiplerimiz zaten güm bam güm bam vuruyor. Şöyle ormanda veya kaplumbağada bir deneyelim onu. Bak kral, hop. Hop hop. Duvarlardan geçemedik gerçi de. Böyle gördüğünüz gibi vuruyor rakiplere ve her kılıcı aldığınızda enerjiniz yenileniyor ve W skill'imiz sıfırlanıyor. Bu şekilde. Hero'nun kombosu ne? Ben şunu size tavsiye etmiyorum. Duvardasınız, böyle W ile inmenizi tavsiye etmiyorum. Enerjiniz çok fazla gidiyor ve arada kalma imkanınız fazla oluyor. Direkt gidin abi, şöyle düz vuruşla inin. Yani ben öyle yapıyorum. Kombosuna gelecek olursak arkadaşlar. Şuraya bir tane bot koyalım. Hasar botu muydu? Bak ben bunu kullanıyorum ki kişiden kişiye değişebilir. Geliyorum abi, düz vuruş, W, ulti. Sonra bunu tam böyle ortaya alıyorum. Şöyle etrafında hoppam hoppam gümbam falan vuruyorum. Ben böyle yapıyorum. Farklı bir kombosu da vardır. İnsanlar kullanabilir ama bana bu mantıklı geliyor. Şöyle W ile gelip gene W atıp bunu da yapabilirsiniz. Yani değişebilir. Başka neyinden bahsedelim? İtemlerinden bahsedelim. Paramız var mı? Şu an yok. Biraz para ekleyelim. Bu build'imizde genel olarak orman itemini bunu alıyoruz. Canavar avcısı kılıcı, önce ayakkabıyı alalım. Karşıda çok stun varsa bunu gene savunma da alabilirsiniz veya ayakkabıyı hiç de almayabilirsiniz. Zaten duvarların üzerinde hızlı bir çar. Ayakkabıyı biz gene şu bekleme süresini alalım. Bununla fırtınayı kesin alıyorsunuz. Bitmeyen savaş yerine kritik de alabilirsiniz veya bitmeyen savaş da alabilirsiniz. Bu size bağlı. Bunu alalım. Son itemi genelde hasar alıyorlar ama ben çok tercih etmiyorum. Zaten stunlı hero'lar olduğu için.
Kanat alabilirsiniz. Ne bileyim, ölümsüzlük alabilirsiniz. Karşıda büyücü var, hasarım az diyorsanız Midas'ın kılıcı alabilirsiniz. Bu şekilde. Hemen bir de şeyden bahsedelim sizlere. Neydi o? Amblemden bahsedelim. Sonra videoya geçelim. Hemen arkadaşlar amblemden de bahsedelim. Sezon yeni sıfırlandı bu arada. Şu an Mystic 5'e çıkarttım. Duruyor öyle. Ling ayarlamışım zaten. Ben bunu kullanıyorum. 3 tane hareket hızına veriyorum. Zırh delmeye veriyorum 3 tane. Zaten suikasta öldürme çılgınlığı girilince genelde böyle oluyor. Bu şekilde. Şöyle hemen bir bakalım. Yok, buradan değil. Liderlik tablosu. Kahraman, suikast, ling. Ekipman kontrolü. Fiziksel ne oğlum? Fiziksel mi kaldı? Bu arkadaş da hani bizim gibi girmiş. Bu build'inde de biraz değişiklik var. Ayakkabı yerine kritik almış. Full hasar denemiş bu arkadaş. Olabilir. Yani duruma göre değişir tabii ki. Yani gördüğünüz gibi yakın hep bu build'ler birbirine. Amblemler de öyle. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Hemen şimdi videoya geçelim. Sizlere güzel bir video çekelim. İyi seyirler. Dostlarım tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Hemen çektim abi linki. Mistik'te öğreticiyi çok sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Şöyle piklerimi göstereyim. Ya bizim Chu gitti Kaja'yı gösterdi. Ne güzel unutulmuştu. Tüm pikler yapılmıştı. Karşıdaydı son pik. Gitti gösterdi abi Kaja'yı. Adamlar da çekti. Yalandan yere uğraşıp duracağız şimdi. Bunlar geçen erkiler lan. Harley, Kagura ikisi geçen elde karşıdaydı. Bunları bir tokatladık geçen elde. Şimdi biraz sıkıntı yaratacak ya Kaja. Hiçbirinden korkmuyorum da Kaja sıkıntı. Bu ne kadar ses lan. Şunu önerelim hemen. Neyse halledeceğiz. Ama çok bahsedemeyeceğim. Zaten detaylı bir şekilde bahsettim oyunun başında. Müthiş. Şunu alalım hemen. Benle gelin. Çarpımı atacağım bu arada. Güzel. Zaten basmayacaklar. Harley ile Tigreal'la basılmaz. O yüzden çarp atmaktan kaçınmadım. Gene hepsini teklerim de. İşte Kaja beni bir tutacak. Sonra benim amel defterim kapanacak. Zaten bozuk çar tuttuğumu tekliyor. Şimdi kral. Bir ready falan ben alayım. Şu arkadakine gidecek dedim. Ona gidiyor. Hemen alalım şunu da. Bizim şeyle girdim orada, Kufra'yla girdim.
Şerefsiz orman ya. Normalde vuruyordu. Ben bunu atlayınca diğerine de vuruyordu. Şöyle çarpımızı atalım. 4 oldum. Şu Kagura... Ay Kagura nereden çıktı? Kaji'yi bir tur düşürsem W'sunu da attı ama. Peki. Biraz bekleyeyim dedim. O da hiçbir şeyini atmadı. Ultim gitmemiş oldu. Gördüm. Şunu atlasam daha iyi. Oo, bura kalabalık. Ultisini dodge'layalım şunu. Tigreal var ya. Ölmen lazım. Duvardan gitsek gene olmadı. Peki. Bu tarafta dursaydı gidecektim de. Diğer tarafa gittiği için devam etmedim. Bu 4 mü? Bu ulti attı mı? Yok değilmiş. Tamam. Şey yapalım. Mavimize dönelim. Bu bitti mi abi? Şunu bir bitirelim önce de. Orada Harley'in ölmesi lazımdı ya. Şimdi aha geliyorum ona. Dur. Dur dur dur. Sakin. Önce şunu bir alalım. Esmer ona base attırma kanka. Hangisi gerçek hangisi gerçek? Şu galiba. Ananı avradını. Çıkmam lazım. Hangisi gerçek bilmiyorum ki. Rastgele vuruyor. Yok yok geri gel. Ölürüz orada. Bir de sezon sıfırlanında pek bir şey olmadı. Şu anki mistikler gerçek mistikler yani. Sağlam takımlar da oluyor. Şunu bir alsaydım be. Bizim elemanlar tutar onu. Çarpatmayacağım. Şuradan da gidelim. Bir tur da can basalım. Farmım iyi. İyi de. Güzel. Bekliyorum arkadaşlar. Kaçma skill'i olan hero'lar olunca böyle bekleyin. Ondan sonra yapıştırın geçin. Tamam bunu da aldık. Ultim duruyor. Esmer tankla. Güzel. Gir kanka da. Canıma Harley gelirse ölürüm. Şunu şöyle atayım, çarpım yok. Dediğim gibi çok bahsedilmiyor bu ligde. Zaten oyun başı detaylı bir şekilde anlattım. Tekrar söyleyeyim.
Çarpımızı atalım. Şimdi mavimiz var. Mavimizi alalım. Çu'ya gitmiyorum. Çu zaten iyi durumda. Bunun manası yok. Aha, öldü. Güzel. Onunla uğraşmayalım bence. Şuna biraz takılsak nasıl olur? Harley nerede? Harley hiç görünmüyor. Aman aman. Şimdi ulti atmasını bekliyorum da. Onda hiç atası yok da bende neden kill kalmıyor ya? Geleceğim. Şunu bir alayım. Şimdi şunu da ver bana. Ne kadar var? 900 gold var. Daha çok varmış. Ulti atabilir miyim? Ulti atabilir miyim? Güzel. Tigreal'ı görmemiştim ya. Helal. Asist geldi mi? Geldi. Çok iyi abi. Böyle oyun takip eden adamları cidden seviyorum bak. Sen de git oraya, ben de geleceğim şimdi de. Gelmesem daha mı iyi? Hiçbir şeyim yok. Çık geri. Belki şu Kagura'ya biraz oynarım diyecektim de oynayamam. Buraya gelmem biraz hata oldu. Mavim var. Bunu dızlayabilirler. Ultim yoktu ki, her şeyimi atmıştım. Yanlış yazmış olabilirim bu arada. Hiç dikkat etmedim. Şimdi. Şunun canı az, buna bir şey yapamaz mıyız? Kaplumbağaya girelim. Tamam, Harley yukarıdayken alalım bunu hemen. Vur kankam, vur kankam, vur. O da ölecek büyük ihtimal. Helal lan sana. Nasıl kaçıyor? Sen arkada dur. Ama arkada dur be kankam. Güzel. Helal lan Çu sana. Ne yapıyorsun dayı? Lan oğlum keşke atsaydı, bıraksaydın da. Varış kimde var? Sunda. Peki. Kaja'ya gitsem kesebilir miyim ki ya? Gidelim de. Çoğunun ultisi var mı? Var. Keseriz onu.
Nereye götürdün oğlum adamı? Şimdi çarpım yok. Bunu alamam. Ama deneyeceğim. Peki kral. Sakin. Sakin. Acelemiz yok. Geleceğim. Geleceğim. Başladım bir kere, bırakmak istemiyorum. Öldü zaten. Seri katil diyor. Sabahtan beri kill çaldırıyorum. Kanka manam yok. Ben sana oynarım da. Oraya giremem ki ben. Peki. Şunu alalım. Biraz can gelsin. Sun tank mı? Sun'un canı hiç gitmiyor. Güzel ya. Takım da güzel oynuyor. Gireceğim ona. Gene şanssızlık. Gene şanssızlık. <laughs> Harley diyor galiba. Son anda şapkası dönüyor hep ya. Kesemiyorum çocuğu. Tigreal da yanından ayrılmıyor. Şunu da al. Hemen bana şunu da ver. Çık çabuk sen de. Hemen alalım buraları. Sonra direkt fight fight fight. Oynar mıyız oraya? Red'ini de çaldım değil mi ben onun? Güzel. Ne yapıyor oğlum bu çocuk? Şimdi şurada Kaja beni tutar diye bir korkum var. Yalan yok. O yüzden pek giremiyorum. Ultisini kime attı ki? Veya attım daha doğrusu. Şu midi açalım. Ha yani hani düz vuruş attık ya be. Ya düz vuruş atıp W ile hasar vuracaktım. Düz vuruş işlemedi.
Ulti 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 lütfen lütfen. Harley geldi. Ulti atarsa patlarız da. İşte Kaja'nın bu yanı kötü abi. O Tigreal biraz daha erken davransa gitmiştim yani, ölmüştüm. Benim mavim yok. Hemen alalım. Aslında Kaja'nın orada ulti atacağını biliyordum. Ultimi biraz bekleteyim dedim. Canı azalınca atarım dedim. Biraz geciktim. Buradan atlıyor muydum buna? Çu kendini oyuncu sanıyor. Çu derken Çu yok ki bizde. Ha, Çu varmış bizde. Thor ağlıyor. <laughs> Şöyle gidelim altlara. Şimdi bir kanat mı alsak, ne alsak? 2, 3 AP var değil mi? Ver abi. Ver Midas'ı. Kalkanımız olsun. Red'i ben yeni aldım. Bırakalım çocuğa. Şimdi bizim bir Lord almamız lazım. Aman ulti atmasın. Lord alabiliriz. Şu an gelemezler. Dakika 12'yi de geçmiş. Gerçi ben tek alırım onu ya. Benim can çalmam iyi. Ama birinin gelmesi lazım tabii. Basarlarsa çalarlar. O TF'yi kaybederseniz bu Lord'u alırlar bak. Ne oldu? Mavim mi bitti benim? Mavim bitmiş. Bunu alıp hemen mavime döneceğim de. Harley gelecek gibi hissediyorum. Tamam, Harley middeymiş. Aldım. Ling çok seri hero. Bak ben Fanny'den üstün tutuyorum mesela. Şu ultim var mı kanka, bunu oynasak? Bu da çok agresif ya. Şu arkadaki kayıtlayan o. Şunu hemen almam lazım. Güzel. Oğlum Sun da fena vuruyor la. Bir de onu kesmesi de zor ha. Hangisi olduğunu bilmiyorsun. Ben vuruyorum ama doğrusuna mı vurdum, yanlışına mı vurdum? Bak mesela Midas aldım. Hafif bir kalkan geldi orada. İşime yaradı abi. Ama onlar da satmış oldu beni kesmek için. Lord almıştım. Temizinden Lord yürüyor. Siz orayı alın. Ben de burayı alayım. Al işte.
Bende kalması lazımdı. Bende kalsa şey olacaktı. Can gelecekti. Yakmayı falan ölürüm diye dedim ama ölmedim. Harley doğdu. Şunu çabuk al, çabuk al, çabuk al. Nice. Baksana abi, direkt uçtun aldın. Temiz. Geleceğim mi? Peki. Bir tur can bassam. Kule bende. Güzel abi. Harley gene gelip ulti atmasın. Oyun da bitti galiba. Ya gireceğim de canım az. <laughs> Ölmek de istemiyorum. Minyon yok, minyon. Giremiyorum ki. Şuradan gidip yine vuramam. Tamam çık geri ya. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki tura biter. Atla kanka. Yok oğlum, neyin yenileceksin? Geride değiliz, bir şey değiliz. Hiçbir fight kaybetmedik ki. Ama satarsanız kaybederiz. Uçsam mı ki o ona? Yok, kalabalık. Benim canım yoktu ya. Ben orada canım olsa alırdım onu da. Şu sattı mı? Görünmez bastı. Boşa gitti W'müz. Kaja var, Kaja. Şu Kagura'nın ultisinden bir çıkalım da çok hasar yiyorum ya. Bu da mı sahte? Şu midden gelen minyonla bitirmemiz lazım. Saldırın. Ya bu kule niye bende? Oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Güzel bitti. Orada bir oyun kastı. O Harley'i alabilirdim büyük ihtimal. Arkada kılıçlarım vardı da. Arkadaşlar dediğim gibi Mystic'te böyle çok killi dönmüyor. Ben gene elimden geldiği kadarıyla oynadım. Çok hard maçlar olmuyor. Ben de zaten sezonun başında çok kasmamıştım da yeni yeni başladım. Görüyorsunuz zaten daha yeni Mystic şeyinde. Böyle MVP olduk. 5-0-14 güzel bir skor. Sizin de eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın arkadaşlar. 65K vurmuşuz. Temiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.